Usta oyuncu Ayten Erman son yolculuğuna uğurlandı. Usta oyuncu Ayten Erman, koronavirüs nedeniyle seksen altı yaşında yaşamını yitirmişti. Erman, bugün İstanbul'da toprağa verildi. İstanbul'da koronavirüs nedeniyle seksen altı yaşında yaşamını yitiren Ayten Erman için Üsküdar Şakir'in Camii'nde cenaze töreni düzenlendi. İkindi vakti düzenlenen cenaze töreninde sevenleri, yakınları ve tiyatro camiasından isimler katıldı. Erman'ın naaşı, cenaze namazı sonrası Yeni Doğan Mezarlığı'nda toprağa verildi. Tiyatrocu Atilla Mete, iyi bir arkadaşımızdı. Tiyatrocu arkadaşımızla kurumda beraberdik. Yolcu ettik, dedi. Filmsan Vakfı Genel Müdürü Kıvanç Terzioğlu ise, Filmsan üyesiydi. Bundan yaklaşık sekiz ila dokuz sene önce Kavacık'taki sanatçı yaşam evine onu ben yerleştirdim. Çok güzel bir sohbetimiz vardı. Çok güzel öğütleri vardı. Yaşayan bir kitaptı, efsaneydi. Bana hep Adile Naşit ile Asuman Arslan'la ve Belkıs Dilligil ile yakın dostluklarını anlatırdı. Çok üzgünüm, Türk sinemasının çok önemli bir ismini kaybettik. Pandemi başlamadan birkaç ay önce görüştük en son. Pandemiden dolayı sadece telefonda görüşüyorduk, diye konuştu. Sinema ve dizi oyuncusu Alaaddin Karababa ise, Ayten Hanım güzel bir sanatçımızdı, onların tiyatroları ile büyüdük, yetiştik. Onlar gibi sanatçılar geri gelmiyor. Bu konuda da üzgünüm. Bütün büyüklerimizi kaybettik, şeklinde konuştu.